İslam'ın doğuşu gürültüyle değil, sessizlikle başladı. Geçen bölümde anlattığımız vahyin inişinden sonra Peygamber Efendimiz tebliğe hemen açıktan başlamadı. Bu dönem çoğu kişinin sandığı gibi gizli değil, özel ve sınırlı bir tebliğ dönemiydi. Gizli demiyoruz çünkü Mekke'de söylentiler yayılmıştı. Fakat Peygamber Efendimiz açık bir meydan okuma olmaması için yakın çevresine, güvendiği insanlara tebliğ ediyor, henüz halka hitap etmiyordu. Böylece ne alay vardı, ne işkence, ne baskı. Bu dönem Allah'ın bir rahmetiydi. Müslümanların kalplerini güçlendirmeleri için bir hazırlık süreci. Bu sessiz çağrının ilk meyveleri kimlerdi? Önce Hatice annemiz, tüm kalbiyle iman eden ilk insan. Ardından Ebu Bekir, imanın ağırlığını ilk omuzlanan hür erkek. Sonra Ali, henüz bir çocukken teslim olan tertemiz bir yürek. Ve Zeyd bin Harise, ilk azatlı Müslüman. Bu insanlar sadece erken Müslümanlar değildi. Her biri İslam'ın temel direklerinden biri oldu. Onların imanı o kadar güçlüydü ki sonradan yüzlerce sahabi arasında yıldız gibi parladılar. Bu ilk yıllarda Müslümanlar sadece iman etmiyor, ibadeti de öğreniyorlardı. Cebrail aleyhisselamın öğrettiği abdest ile ve o dönemde ikişer rekat kılınan namaz ile. Daha farz bile olmadan gönülden gelen bir ibadetle Allah'a yöneliyorlardı. Sükunet içinde, baskı olmadan, huzurla. Bu özel, sakin üç yıl, sonraki tüm çetin yıllar için Müslümanların kalbini çeliğe dönüştüren dönemdi.